Şimdi güncel yol testinde yazılımı yüklemeden önce bir arıza ışığı yaktı araba. Çünkü çekişi falan çok kötü, düşük. Ne vermiş önce ona bir bakalım. Tekrar bir bağlanalım. Evet. P0400 EGR arızası. Şimdi gelen dosyayı yükleyeceğiz aracımıza. Dolayısıyla önce bir beyni okuyalım. Şimdi bunu bir aşağı atalım. Galletto'dan girelim. Hayır de. Evet, şimdi dosyayı beyni bir görelim. 269. Şimdi düzeltilip gelen dosya nerede? Heh, şurada. Galletto EGR 1000 269. Burada 269 dosyamız nerede? Şu. Tamam. Mod EGR. Aç. Evet. Dosyamız burada. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Yükle diyelim. Evet, şimdi dosyamızı yüklemeye başladı programımız. Şimdi bu işlem bir 5-6 dakika sürecek. Burada durdurayım. Sona doğru. Şimdi buradayız. Sona doğru tekrar aktif ederim.
Şimdi %45'lere geldi. Yine durduralım. 90'larda aktif ederiz tekrar videoyu. Evet, şimdi 85'lere geldi. Tekrar aktif ettim. Şimdi bu araçlarda maalesef ki 25 yılı tamamladıkları için, yani hem kilometre bazında hem yıl bazında beyinlerdeki haritalarda bozulmalar oluyor zaman içerisinde. Çünkü birçok arıza yapıyor, birçok servise gidiyor, tamirhaneye gidiyor. Dolayısıyla buna EGR de değiştirseniz, sistemi komple de yenileseniz asla kabul etmiyor. Biz bunlar için beyinden EGR'yi kapatıyoruz. Kontağı kapat diyor. Yaz diyor. Şimdi yazılımı güncel versiyonunu atıyoruz. Okey dedik. Kontağı açtık. Şimdi bunu çıkartalım. Startı verelim. Evet, arabanın sesi değişti. Dolayısıyla bu haritalardaki bozulmalardan mütevellit bir daha EGR ile ilgili bir arıza vermeyecek. Artı arabanın üzerine 30 beygirde kayıp güçleri geri getirdik. Şimdi sağlamasını yaptığımızda burada CAN bus'la ilgili arıza vermesi lazım. Çünkü beyinle haberleşme yaptığı için. Bakalım şimdi CAN bus hatası. Evet, CAN alıcı verici hatasını verdi. Yani şu anda işlemimiz sağlıklı bir şekilde gerçekleşti. Arabamızın EGR off ve tuning işlemi yapılmış oldu. Bakın şimdi hiçbir arıza kodu yok. Bu ileri dönük bir hafta içerisinde artı 5 beygir daha gelecek bu araca. Performans olarak. Ve aynı zamanda araç çok mükemmel bir hal alacak. Bir de bunun biz bir değerlerini görelim. Canlı değerlerini. Evet, sistem sıcaklıkları, akü voltajı, her şey doğru. Hava akış metresi okey. Pompa basınçlarına bakalım. İstenen yakıt miktarı 6 7 5 6 7, tamam, bu doğru. 34 32. Gaz potansiyometresi sağlıklı çalışıyor. Devir 840.
EGR arkada saymaya devam edecek ama EGR'yi okumayacak. O da doğru değerler. Girdap seviyesi 65'te normal. Motor arıza lambası şu anda kapalı, yani pasif. Arıza yok demek bu. Bir de fren pedal şalterine bakalım. Bir fren yapacağız. Etkin olacak. Evet, o da çalışıyor. Bunlar çünkü hepsi birbiriyle entegre çalışıyor. Şimdi araçta bir yol testine çıkalım. Deminki halini bir de şimdiki halini görelim. Bakalım arada ne kadar fark var.